Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Annem çok
Çok heyecanlı Tusem arkadaşlar. Ne de
ya biri biri
Arkadaşlar çok heyecanlı konuşamıyorum. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar yumurtadan ne çıkarsa.
Slime challenge.
Evet. Şimdi arkadaşlar önümüzde kaplarımız. Tusem'inki büyük, benimki biraz küçük.
Bir,
Burada e, yumurtaların için arkadaşlar bu malzemelerin ismini yazdık kağıtla.
biri kapta.
Malzemelerimiz, boraks suyumuz. Evet arkadaşlar, isterseniz hemen geçelim. Hadi Tusem, one, four.
Two, three, four. Git.
Evet arkadaşlar, şimdi malzeme seçeceğiz.
Ben, ben bunu istiyorum. Ben istiyorum.
Ver bakalım, açalım. Bakalım Tusem'e ne çıktı. Yani o kendi boya seçecek.
Evet.
Şimdi hangi renk boya istiyorsun Tusem? Sarı var, kırmızı var, siyah
Şiş, şöyle istiyorum.
ve mavi ve yeşil var. Hangisini istiyorsun?
Mavi.
Tamam, maviyi alalım. Şöyle bir boya. Şimdi ben Tusem arkadaşlar yaş küçük olduğu için ona koyacağım. Çünkü şöyle bir kaşık. Ama sen bunu ellemiyorsun, tamam mı? Öyle öyle dursun. Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende.
Wow.
Ben birazcık böyle karıştırıyorum. Çektim. Bu geldi elime. Hadi ne olur güzel bir şey çıksın. Aa, kırmızı tutkal. Hemen size de şöyle göstereyim. Şöyle. Ee, ne? Uzandım. Şöyle bir kırmızı tutkal. Ben birazcık bundan dökeyim. Evet Tusem, sıra sen de seçebilirsin.
Ben ma şöyle istiyorum.
<laughs> Zaten hepsi sarı. Şöyle hemen yumurta gibi kırdık. Bebe yağı göstereyim.
Bebeğim.
Şöyle bir bebe yağımız var. Şunu şurada katlayalım. Şuraya attık. Şöyle birazcık
Sert.
bastıralım birazcık. Heh, açtım. Şimdi birazcık bebe yağı koyduk. Çünkü arkadaşlar bebe yağı birazcık slime'ı yumuşatıyor.
Evet.
Ee, sıra bende.
Mavi. Oh my God.
Mavi. Benim bugün tutkal şansım çok iyi. Mavi tutkal. Şuradaki. Hemen şunu da şuraya fırlattım.
Black.
Şöyle bir mavi tutkal. Ama garip, rengi biraz garip olmuş. Sen seç. Bebe yağı koktu.
Mavi.
Burum, buram buram. Tıraş köpüğü.
Senin neyse.
Hayır. E benim en sevdiğim şimdi Tuseme. Oy, şunu da attım. Böyle. Ay ben malzeme seçiyorum, kafam karıştı.
Bakalım ne çıkacak. Saç kremi. Dur dur dur. E, değil saç kremi. Şöyle şunu atalım. Bekle ben şunu. Bana bu geldi. Sen bunu seviyor musun? Böyle bir saç kremi. Çok az koyacağım.
Ben bunu sevmiyorum.
Neden?
Sevmiyorum.
Koy. Seç bakalım.
Ben.
Bana da hiç boya çıkmadı. Şansım bugün çok ama çok iyi değil. Şöyle bir tane de tutkal mı desem. Yeşil sim. Ama bir bizde iki tane yeşil, üç tane yeşil sim var.
Aa.
Böyle birazcık. Uf, çok güzel.
Amazing.
Şey kokuyor, saç kremi.
Evet.
Şimdi sıra bende.
Şöyle, şöyle.
Arkadaşlar son üç malzememiz. Yani iki tane kaldı. Ben seçtim. Koyu yeşil bir tutkal. Ya bana neden bu kadar çok tutkal çıktı? Tusem'e tutkal çıkmadı arkadaşlar. Tutkal ım, olmazsa slime olmaz. Tusem çabuk bir tane tutkal seçmen lazım. Seç bir tane.
Şunu istiyorum.
Bana da sonuncusu kaldı. Hadi ne olur Tusem'e bir tutkal. Çünkü ben tutkallardan bıktım. Evet, açık yeşil bir tutkal geldi.
Oo, ben sana.
Karıştırma. Böyle dursun. Arkadaşlar Tusem'in rengi birazcık yeşil. Mavi bir renk olacak.
Benimki mavinin olacak.
Evet, oldu. Şimdi ben birazcık arkadaşlar ellerimi silmem lazım. En sonuncusu da bende.
Ben karıştırayım ya.
Ha, belki en sonunda. <gasps> Mavi sim. Evet. Şimdi açalım. Zaten açıkmış birazcık. Yes.
Turuncu kalmadı zaten. Ben kalmadı.
Ben birazcık fazla döktüm. Çok güzel çünkü bunun rengi. Evet arkadaşlar, şimdi bunları buraya atalım. Arkadaşlar biz buraları birazcık toplayıp gelelim. Evet arkadaşlar geldik. Benimki saç kremi, ben çok... Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ne söyleyecektim? Aa, onu da unuttum. Heh, şimdi birazcık birazcık ben Tusem'e arkadaşlar karıştırmam lazım. Çünkü Tusem yaşça küçük olduğu için üç yaşında daha. Ben birazcık şöyle ayağa kalkayım. Şöyle slime'ımızı, Tusem'in slime'ını karıştırayım. Arkadaşlar az önce biz bir yanlışlık yaptık. Ke, ya, şey, e, Tusem'e boya gelmişti ve Joker gelmişti yanında. Tusem'e sormadık biz. Tusem'cim sen hangisinden istiyorsun burada? Joker gelmişti sana. Hangisini istiyorsun?
Ee, şunu istiyorum.
Ee, bunu mu? Bu ama bitti bu.
Şu istiyorum.
Bunu mu? Tamam. Evet arkadaşlar geldik. Mavi bir slime. Şimdi borakslı su koyalım. Oy.
Evet. Slime'ımız oluyor.
Slime oluyor.
Peçete gelmişsin. Sen oturuyor orada. Tusem'in rengi çok güzel arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Tusem'e bakar mısınız? Şimdi ben birazcık elime alacağım arkadaşlar.
Al.
Şöyle mavi renk bayağı kalmış. Şöyle. Garip bir e, slime oluştu burada. Ama güzel, ben beğendim. Şuradan. Şundan açıp birazcık daha. Oy. Neden böyle oluyor? Heh.
Peçete ver.
Ah, orada yanında. Arkadaşlar bayağı bir tıraş köpüğü koyduğumuz için slime'a e, bir şok etkisi yarattı. Ama arkadaşlar slime'ınız böyle olduysa korkmayın. Çünkü bunlar bir, bir kendini topluyor. Birleştiriyor yani. Böyle birazcık elinizle böyle yoğurun.
Evet diyorum.
Yoğurun. Tusem'i dinleyin. Tusem biraz arkadaşlarımıza konuşsanıza. Konuşsana. Abone olmayı unutmayın. Hep arkadaşlar video çekmediğimizde hep söylüyor. Like atmayı unutmayın. <laughs> Değil mi? Oyun oynarken.
Evet.
Evet. Şimdi arkadaşlar Tusem'in slime oldu. Evet, Tusem hazır slime oyna. Eline yapışıyor mu? Şuraya kabını şuraya şöyle attık. Şunu şuraya koyalım. Sıra benim slime'da.
Yapışmıyor. Artık yapışmıyor.
Evet. Şöyle arkadaşlar benim pembe bir slime oldu. Hiç boya katmadım. Şunun e, etkileri. Saç kremi koydum. Ondan sonra mavi tutkal. Şu mavi sim. Ay nerede sim? Kaybolmuş. Heh, şurada. Kenarda. Bebe yağı bende mi vardı? Tusem sende mi? Şu bebek yağı var ya. Sende mi vardı o?
Evet. Ben de orada.
Altı ama güzel bir kıvam oluyor. Arkadaşlar altta daha koyu bir şey var. Renk var.
Benimki çok güzel oldu.
Şimdi ben de biraz boraks koyacağım.
Amazing.
Ben de çok az koyayım. Ben slime'ımı arkadaşlar kesinlikle e, çok sert yapmıyorum. Çünkü arkadaşlar bu arada ben on iki yaşındayım. Tusem sen kaç yaşındasın? üç.
Üç.
üç yaşında. iki buçuk diyelim. Yani. Oo arkadaşlar. Tusem arkadaşlar videoya baktım. Başlamadan önce hep ben pembe istiyorum diyordu. Ama bu sefer pembe benim. Ben yaptım. Mavi sen yaptın.
Evet.
Oy çok sert.
Neyse.
Yemek kıvamında bir şey oluyor. Hamur.
Uy.
Kara oldu.
Ay slime'ım ol. Lütfen. Korkuyorum ya. Arkadaşlar ben her zaman slime yaparken korkarım. Olmazsa diye. Ha, bu arada aklıma geldi daha yeni. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet.
Arkadaşlar bu videolara bomba like patlaması istiyoruz.
Size sevgiler gönderiyoruz.
<laughs> Hayır, daha videomuz bitmiyor.
Bye bye.
Daha videomuz bitmiyor. Arkadaşlar Tusem'in bir sürü oyuncağı var değil mi?
Evet.
Onlarla videolar gelecek. Evet. Evet arkadaşlar slime'ım oldu. Ama birazcık elime yapışıyor benimki.
O zaman güzel, güzel yap.
Güzel oldu zaten. <laughs> Güzel yap. O zaman güzel yap.
O zaman kendin yap, güzel yap.
Kim yapıyor slime'ları? E ben. Sen kendin mi yaptın şu anda slime'ını?
Yo, sen yaptın ki sen yaptın.
Yo, malzemeleri sen kattın. Sen seçtin. Böyle bir pembe renk oldu. Hoppa, düşüyordu slime. Artık ben de oynayabilirim. Şu tabağımda kalanları alayım. Arkadaşlar bu Tusem çok herhalde mavi seviyor. Şu senin slime'ın gelmiş buraya. Dur şu elimdekileri de vereyim de sana. Arkadaşlar. O Tusem o ses şey slime'ı mı dövüyorsun kız, ne yapıyorsun?
Slime'ım uçuyor. Arda slime'ım yere çıktı.
Sakın yere atma, sakın. Evet arkadaşlar slime'larımız oldu.
Arkadaşlar videomuzu abone unutmayın. Yani unutmayın. Sevgiler gönderiyoruz. Oh my God'ı da unutmayın. Şeyleri de unutmayın. Şeyleri oh my God'ı unutmayın. Soki'yi de unutmayın. Benim bebeğim de unutmayın.
Şöyle geçtim. Şimdi tabağımızdan.
Benimkini de unutmayın. Benimki de olmayın. Slime'ım gitti. Bana.
Şimdi sessiz olalım. Arkadaşlarımız slime'larımızı izlesin.
Dur ben de
Evet arkadaşlar. Şimdi oynayalım birazcık.
Evet. Şimdi birazcık çatlatma zamanı.
Şimdi açmak zamanı.
Bir kere baloncuk yapacağım arkadaşlar, size de göstereyim.
Ama bana da yapıyor.
Tamam, sana da yapacağız. Sıra önce benim slime'ımı yapalım. Aa, benim slime'ım olmadı. Bak, ooo, hadi göktaşı. Gör. Görünmüyor. Hadi patlattım. Patladı zaten.
Bir tanesi.
Tam sana da yapalım. Sen biraz benim slime'ımı oyna.
Bu seninki çok güzel.
Arkadaşlar seninki biraz sert. Bayağı sert.
Birazcık sana onunla oyna, birazcık ben oynayayım.
Tamam.
Olur mu?
Şimdi.
Birazcık.
Oy, slime osurdu. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir like atarsanız çok seviniriz. Görüşmek üzere. Bay bay.